Kurduğu imparatorlukla Çin'den Akdeniz kıyısına, Hindistan'dan Moskova'ya kadar ulaşmıştı. Doğduğunda avucunun içinde pıhtılaşmış kan ve ihtiyar adamın saçları gibi beyaz saçlarla doğmuştu. Avucunun içindeki kan ileride çok kan dökeceğini, beyaz saçlar ise ileride büyük işler başaracağını gösteriyordu. Dünya üzerine gelen en iyi liderlerden biri olarak görülmüştü. İnsan kellelerinden dağlar yapmış, 14. yüzyılda tam 17 milyon insanı öldürtmüştü. İsmini tüm cihana duyuran bu kişinin adı Emir Timur, yani Timur Lenk'ti. Timur 8 Nisan 1336 yılında Semerkant yakınlarındaki Hoca Ilgar köyünde dünyaya geldi. Babası yöredeki Barlas kabilesinin emiri Turagay, annesi ise Tekine Hatun'dur. Çocukluğunda yaptığı işlerle çevresindekiler onu işe yaramaz, serseri biri ve koyun çalan bir hırsız olarak biliyordu. İlk defa 1360 yılında adından söz edilen Timur, Çağataylar ve Moğollar arasındaki çatışmalara katıldı. Sık sık saf değiştirdi. Yararı dokunacağını ümit ettiği kimselerle akrabalık bağları kurdu. Kendine müttefikler sağlamak suretiyle 10 yıllık mücadeleden sonra Maveraünnehir'e hakim olarak Semerkant'ta tahta oturdu. Kendisine Aksak Timur veya Timur Lenk diye anılması da bu mücadele döneminde sağ kolu ve sağ bacağından yaralanmasından dolayıdır. Cengiz Han soyundan gelen Çağatay Hanı Kazan Han'ın kızı Saray Mülk Hanım'ın nikahını alarak soylu bir unvana sahip olur ve Cengiz Han'ın soyunun damadı anlamına gelen Küregen lakabını taşımaya hak kazanır. Timur Cengiz Han ile akrabalığa ayrı bir önem vermiştir. Cengiz Han'ın soyundan gelmediği için han unvanını kullanmamıştır. Yerine emir unvanını almıştır. Cengiz Han soyundan birini han olarak yanında tutmuştur. Bu da sırf adet yerini bulsun diyedir. Timur önce birliği sağlama amacıyla çevresine seferler düzenlemiştir. Çok değişik savaş taktikleri ve aldatma taktiği ile savaşlara 1-0 önde başlamıştır. Bu savaş taktiklerinden birini sizinle paylaşayım. Bir savaşta askerlerine düşmanın etrafındaki tepelerde yüzlerce kamp ateşi yaktırarak onları dört bir yandan kuşattığına inandırmıştı. Düşmanları kaçarken kovalayan askerlerinin eğerlerine bol yapraklı ağaç dalları bağlatmış ve böylece kalkan toz düşmana dev bir ordu geliyor sanısını uyandırmıştı.
Tarih 1370 yılını gösteriyordu. Timur bütün Çağatay Hanlığı'nı kendine aldıktan sonra artık dünyaya açılmak istedi. İlk hedefini Harezm bölgesinde olan önemli birkaç şehre yöneltti. Bölgenin yöneticisi olan Hüseyin Sofu'ya elçi göndererek bu bölgenin Çağatay Han'a ait olduğunu ve bu yüzden de burayı bırakmasını istedi. Fakat Hüseyin Sofu kılıçla aldığı bu bölgeleri ancak kılıçla bırakacağını söyleyerek elçiye olumsuz cevap verdi. Bunun üzerine 1371 yılında Timur tam sefere çıkacakken yanında bulunan büyüklerden birinin isteği üzerine Sofya'ya gidip nasihatte bulunmak önerisi söylendi. Timur bunu kabul etti ve Sofya'ya elçi gönderildi. Ama Hüseyin Sofu bu elçiyi zindana attırdı. Bunun üzerine Timur Harezm bölgesini kuşattı ve kaleyi fethetti. Hüseyin Sofu ölmüştü. Harezm bölgesi Timur'un başını çok ağrıtsa da burayı hükümdarlığına almayı başarmıştır. Timur 1378 yılında Toktamış Han'a verdiği destekle Toktamış Han'ın Altın Orda Devleti'nin egemenliğini ele geçirmesini sağladı. Toktamış Han bu konuma yükselince Timur'un kendisine yaptığı yardımları unuttu ve onu küçük görmeye başladı. Bunun üzerine Timur'un devletine bağlı olan Harezm'i geri istedi. Bu isteği Timur'la arasında açılmasına neden oldu. Timur 22 Şubat 1391 yılında harekete geçti. Timur çok büyük bir mesafeyi kat etmiş ve çetin geçen savaşın sonunda kazanmayı başarmıştı. Savaşın sonunda Toktamış Han da kaçmayı başarmıştır. Tarih 1401 yılını gösteriyordu. Timur doğudaki fetihlerini yaparken Osmanlı Padişahı Yıldırım Beyazıt ise batıda fetihlerini sürdürüyordu. İkisi de dünyanın bahsettiği birer hükümdar haline gelmişti. İkisini karşı karşıya getiren olay ise Timur'un yendiği Kara Yusuf ve Bağdat Sultanı olan Ahmet Celayir'in Osmanlı Devleti'ne sığınması oldu. Bu olaylar üzerine Timur Yıldırım Beyazıt'a bir mektup göndererek Kara Yusuf ve Ahmet Celayir'in kendisine teslim edilmesini istedi. Lakin Yıldırım Beyazıt'tan olumlu bir cevap gelmedi. Aralarında geçen olumsuz olaylar sonucu Timur, Osmanlı'ya topraklarını kaybeden diğer Türk beyliklerinin, Akkoyunlu beylerinin, özellikle Karaman Bey'inin ve diğer Haçlı kuvvetlerinin de teklifleriyle Ankara kuşatmasını başlattı. Timur'un Ankara'yı kuşattığını öğrenen Yıldırım Beyazıt İstanbul kuşatmasını kaldırarak Ankara'ya yöneldi. İki ordu Çubuk Ovası'nda karşılaştı. Orta Çağ'ın en büyük meydan muharebesi olarak anılacak savaş başladı. Timur savaşı kazanarak Yıldırım Beyazıt'ı esir aldı. Savaş sonrası Timur esir alınan Yıldırım Beyazıt'ı esir gibi davranmamıştır. Her daim yanında bulundurmuş, dostça davranmış ve tüm ihtiyaçlarını gidermiştir. Hatta Yıldırım Beyazıt vefat ettiğinde çok üzülmüştür.
Timur fethetmek istediği ülkelerde önce istihbarat çalışmaları ve stratejik araştırmalar yapıyordu. Ele geçirilen şehirlerin bazılarını yakıp yıkar, taş üstünde taş, gövde üstünde baş komazdı. Ordusunda Hindistan'dan getirdiği filleri ön safta kullanarak avantaj sağlardı. Müslüman olmasının yanı sıra Cengiz Han yasalarına çok önem vermiştir. İran seferi sonrasında Türkleri hep kötüleyen İranlı şair Firdevsi'nin mezarını yağmalatmıştır. Ne kadar ona zalim, barbar deseler de fethettiği topraklarda alimlere, din adamlarına, sanatçılara ve tarihçilere çok değer vermiştir. Kendisine bağlı olan devletleri adaletle yönetmiş, cezalandırırken acımasız ve sert, mükafatlandırma konusunda çok cömert davranmıştır. Emir Timur'un Yıldırım Beyazıt'ı yenmesi Avrupa'da da büyük korku ve endişe yaratmıştır. Timur'un ordularıyla Avrupa'ya geçmesi halinde Hristiyanlığın kökünü kazıyacağı düşünülmüştür. Ama Timur Avrupa'ya geçmemiştir. Bunun nedeni ise Avrupa'nın o dönemdeki fakirliğidir. Timur Osmanlı tarihçileri tarafından sevilmez. Bunun nedeni ise iki kardeş orduyu birbirine çarpıştırdığını ve Osmanlı'yı fetret devrine soktuğu içindir. Timur Çin'e giderken 18 Şubat 1405 tarihinde Otrar'da 69 yaşında vefat etmiştir.